Kanalıma hoş geldiniz. LGS puanları bugün itibariyle açıklandı. Şimdi sizler de ne yapacağınızı düşünenlerdensinizdir mutlaka. Bu videoya girmişseniz zaten bunu merak ederek girmişsinizdir. Hemen açıklamalara geçelim. Öncelikle burada anlatacağım bilgilerin hepsi e-okul meb.gov.tr sitesinde yayınlanan tercih ve yerleştirme kılavuzundan alınmıştır. Bunu belirtmek istiyorum. Bu kılavuzu adrese girerek bulabilirsiniz. Öncelikle gitmek istediğiniz okulları belirleyeceksiniz. Tabii ki belirlerken de belli sayılar var. Onların detaylarına biraz sonra gireceğiz. Gitmek istediğim okulları nereden bulacağım? E-okul meb.gov.tr sitesine girdikten sonra bakın bu şekilde karşımıza bir bölüm çıkacak. Bakın burada 2020 yılı merkezi sınav puanı ile öğrenci alan kurumların tercih rehberi diyor. Tıklayın diyor. Veya yerel yerleştirme için de tercih rehberi tıklayın diyor. Bu iki kısımdan okulları görebiliyorsunuz. Bunların detayına girmeyeceğim. Sizler sitede girdiğiniz zaman zaten görebilirsiniz. Ayrıca benim burada anlatacağım bütün bilgilerin hepsinin yer aldığı tercih ve yerleştirme kılavuzu bölümü var. İsterseniz o kılavuzu da indirip detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Gitmek istediğimiz okulları belirledikten sonra burada bazı kavramları da iyi bilmemiz gerekiyor. Bu kavramları da şimdi detaylı bir şekilde görelim. İkinci olarak okul türü tercihinde bulunmamız gerekiyor. 3 türlü okul türü tercihimiz vardır. Bunları şimdi detaylı bir şekilde görelim. Birincisi yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar. Yani mahalle okulları, puansız olan okullar. Burada kesinlikle bütün öğrenciler tercih yapmak zorunda. Puanınız olsun olmasın, yani sınava girmiş olsanız da olmasanız da bütün öğrenciler bu kısımda tercih yapmak zorunda. Eğer tercih yapmazsanız o zaman demek ki dışarıdan okuyacağınızı da anlayabiliriz. İkinci olarak okul türlerimizden merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar, yani LGS puanıyla öğrenci alan okullardan bahsediyoruz. Burada ne diyor? LGS'ye giren bütün öğrenciler yerel yerleştirme yapmışsa istemeleri halinde bu bölümden tercih yapabilir. Yani yerel tercih yapmadan kesinlikle merkezi sınav bölümünden tercih yapamıyoruz. Ekran açılmıyor zaten. Eğer siz ben LGS puanım çok düşük ve tercih yapmak istemiyorum derseniz de bu bölümden tercih yapmayabilirsiniz. LGS'ye girmemişseniz zaten bu bölüm açılmayacağı için tercihte bulunamayacaksınız. Diğer zaten yazıyı söylemiştim. Son olarak da okul türümüz pansiyonlu okullar. Burada da ne diyor? LGS'ye giren ya da girmeyen tüm öğrencilerimizin istemeleri halinde bu bölümden ne yapabilirler? Tercih yapabilirler. Bu bölümün açılması için de mutlaka yerel yerleştirme tercihinizin yapılmış olması gerekiyor. Şimdi bunların detaylarına girelim. Yerel yerleştirme tercihleri dediğimiz zaman ne ifade ediliyor? Bunlardan bahsedelim.
Evinizin durumuna göre 3 farklı kayıt türü bulunmaktadır. Yani bunlar aslında puansız okullar, mahalle okulları diyoruz. Bunlardan bir tanesi kayıt alanında. Yani sizin evinize yakın olan okullar yeşil renkte gözükecektir bize isimleri. Biraz daha uzakta olanlar komşu kayıt alanı diye geçmekte. Bu da mavi renkte. Bir de diğer seçeneği var, daha uzak olan okullar kırmızı renkte. Bunun haricinde okul varsa ve sizde gözükmüyorsa kesinlikle tercih yapamazsınız. Yerel yerleştirme tercihi yaparken, yani mahalle okulu seçerken ilk 3 okulu kayıt alanından seçmek şartıyla diyor. Yani yeşil renkten 3 tane seçmek zorundasınız. Geriye kaldı bakın en fazla 5 diyor. Geriye kaldı 2 tane tercihiniz. Eğer tercih yapmak isterseniz 2 tane daha, o zaman komşu kayıt alanındaki mavi renkten ya da kırmızı renkten seçebilirsiniz. Toplamda 5 olacak. 5'i geçtiği zaman olmaz. Zaten sistem buna izin vermeyecektir. Yapılan tercihlerde aynı okul türünden en fazla 3 okul seçilebilecektir. Yani şu an sizin 5 tane seçme hakkınız var. 5'i de Anadolu Lisesi olamaz. Yani en fazla 3 tane Anadolu Lisesi yazıyorsunuz. Geriye kalan 2 tercihinizde ister Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi yazabilirsiniz veya Anadolu İmam Hatip Lisesi yazabilirsiniz. Veya diyelim ki siz İmam Hatip Lisesi'ne gitmek istiyorsunuz. En fazla 3 tercih yapabilirsiniz. Geriye kalan 2 tercihi Anadolu Lisesi veya Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olmak üzere seçebilirsiniz. İsterseniz de 5 tercihinizi yapmak zorunda değilsiniz. Yani Anadolu Lisesi'ne gitmek istiyorum. 3 tane tercihim varsa 3 tane Anadolu Lisesi yazarsınız ve bırakırsınız. 5 tane yapmanıza gerek yok. Eğer Anadolu Lisesi çıkmazsa tercihleriniz arasında zaten ikinci tercih dönemi başlayacaktır. O zaman da tekrar tercihlerde bulunabilirsiniz. İsterseniz burada bir tane tercih de yapabilirsiniz. Yerleştirme işlemlerinde öncelik ikametgah adresinin bulunduğu kayıt alanına olmak şartıyla okul başarı puanına göre öğrenciler okula yerleştirilecektir. Yani dikkat ederseniz burada okul başarı puanınız çok önemli. Okul başarı puanınız düşük olduğunda diğerlerinin arkasına geçeceksiniz demektir. Merkezi yerleştirme türünde okul kazananların yerel yerleştirme tercihleri iptal edilecektir. Bakın yerel yerleştirme nedir? Mahalle okulu. Sizin puanınız varsa puanla bir okul kazandığınız zaman yerel yerleştirmedeki yeriniz silinecektir. Çünkü siz zaten LGS puanıyla bir okul kazanmışsınız demektir. Merkezi yerleştirme tercihleri yani LGS puanıyla kazandığınız okullardan bahsediyor.
Burada 10 tane tercihte bulunabiliyorsunuz. Sizin ilinizde diyelim ki 5 tane okul bulunabilir. İl dışında da okullar yazabilirsiniz. Çünkü onların yatılı bölümleri mutlaka vardır. Dikkat edin, yerel yerleştirmede en fazla 5'ti. Merkezi yerleştirmede de 10 tane daha, yani etti 15 tercih yapabiliyorsunuz. Burada yerelle merkezi ayrıdır, unutmayın. LGS puanına göre yerleştirme yapılır. Yerel ve pansiyon ne olacak? İptal edilecektir. Pansiyonlu okul yerleştirme tercihlerimizde en fazla 5 okul tercihi yapabiliyorsunuz bu bölümde de. Yani toplamda 20 tane tercih yapmış oluyorsunuz. Eğer pansiyonlu yazmak istiyorsanız tabii ki zorunlu değil. Burada da yerel yerleştirme kapsamında yerleşemeyen öğrenciler okulun pansiyon kontenjanını ve yerel yerleştirme sonucunda kalan toplam boş kontenjanını aşmayacak şekilde pansiyonlu okul tercihini yerleştirirler dedi ifade kullanılmış. Gelelim tercihlerin yapılmasına. 20-29 Temmuz tarihleri arasında tercihler alınacaktır. 20 ve 29 dahil olmak zorunda burada, dikkat edin. 29 Temmuz'da saat 17'ye kadar mesai saatleri içinde tercihlerinizi yapabiliyorsunuz. Tercihler herhangi bir ortaokul müdürlüğünden yapılabilir. Herhangi bir okula gidebilirsiniz. Yani ben burada diyelim ki Bolu'dayım ama tatil için Antalya'ya gittim. O zaman ne olacaktır? Antalya'daki herhangi bir ortaokula gittiğiniz zaman yine sizin kaydınız yapılacaktır. Tercihler öğrenci ve velisi tarafından da yapılabilir. E-okul meb.gov.tr'ye girdikten sonra oradan kendiniz de okulları belirlemişseniz tercih yapabilirsiniz. Ancak bu durumda çok önemli, ortaokula mutlaka gitmek zorundasınız. Oradan onay işlemini yaptırmak zorundasınız. Eğer onay yaptırmazsanız sistemde kayıt olmadığı için tercih yapılmamış gözükürsünüz ve açık liseye düşersiniz. O yüzden ortaokula mutlaka gitmek zorundasınız, herhangi bir ortaokula. Yani burada il yine sınırlaması yoktur. Elinizde mutlaka imzalı bir kağıt olsun. Tercih süreleri içinde, yani 20-29 Temmuz tarihleri arasında diyelim ki tercih yaptınız ancak okulu değiştirmek istiyorsunuz. O halde tekrar bu tarihler arasında düzeltme veya iptal işlemi yaptırabilirsiniz. Herhangi bir okul müdürlüğüne yine gidebilirsiniz. Ortaokul olmak şartıyla. Yani ben A okulunda tercih yaptım. Daha sonra da il dışına çıktım. Yine aynı okula gidip düzeltme mi yapacağım? Hayır. Eğer Antalya'ya gitmişseniz ne yapacaksınız? O zaman Antalya'daki herhangi bir ortaokula giderek ben düzeltme yapmak istiyorum diyeceksiniz. Onlar sizin işlemlerinizi yapacaktır. Sonuçların açıklanması da 4 Ağustos tarihinde olacaktır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.